Arkadaşlar, şimdiki en çok sorulan meme coin ise Coq Inu. Jok, Kök ne derseniz artık. Şimdi arkadaşlar yine Kök Coin'de AVAX ağı üzerine inşa edilmiştir arkadaşlar. Ana ağ AVAX, yani AVAX ağının üzerine inşa edilmiştir. Kök Inu'da arkadaşlar. Özellikleri nelerdir derseniz şöyle bir gelelim, grafiğe de bakalım isterseniz. Tüm zamanlarda gördüğünüz gibi %954 artmış arkadaşlar. %954 artmış tüm zamanlarda. Toplam arzı 69 trilyon arkadaşlar. En düşük fiyat görüyorsunuz. Burası, en yüksek fiyat ise kaçmış? 64 ekranda da görüyorsunuzdur arkadaşlar. 000 64 en yüksek oran. Ve şimdiki fiyat ise 46'ya doğru biraz gerilemiş. Özelliği ne bu coin'in? En büyük özelliği tabii ki AVAX ağında olması arkadaşlar. Topluluk ve eğlence coin'i yine büyük bir topluluğa sahip. Topluluk tarafından besleniyor. Dediğim gibi tekrar en büyük özelliği AVAX ağı üzerine inşa edilmesi. Bu coin'in özellikleri böyle arkadaşlar. Yine nereden alınır derseniz de Kök Inu yine gördüğünüz üzere Gate.io borsasından alabiliyorsunuz. Gate.io borsasından ben nasıl coin alırım diyorsanız açıklama ve yorum kısmına arkadaşlar videolu adım adım anlattığım, yani Gate.io borsasından nasıl coin alırsınız adım adım anlattığım videonun linkini aşağı bırakıyorum. Yine acemi olmayanlar için de yine referanslı linkimi bırakıyorum. Oradan hızlıca tak diye kayıt olup Inu'yu, Kök Inu'yu alabilirsiniz dostlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.